yüz elli bin dönüm ekili alan L, Türkiye'nin karpuz ihtiyacının yüzde otuzunu tek başına karşılayan Adana'da hasat sürüyor. İlk turfanda hasatta yirmi yirmi dört liradan alıcı bulan tescilli Adana karpuzunun kilosu tarlada iki buçuk liraya kadar geriledi. Maliyetler yüksek olduğu için ürünlerini ucuza satmak istemeyen bazı çiftçiler traktörle karpuz bahçelerini sürdü. Tarlada iki T L'ye kadar düşen karpuzun marketlerde kilogram fiyatının dokuz ile on iki T L arasında olması dikkat çekti. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın, Doğan'da belediyelere çağrıda bulunarak çiftçinin zarar ettiği karpuzun hasat edilerek halka ücretsiz dağıtılması önerisini verdi.
Tabii ülkemizin en erkenci turfanda karpuz üretimi Adana ilimizde üretilmekte. Türkiye karpuz üretiminin yaklaşık bu yıl yüzde otuza yakını Adana ilimizde üretildi. İlk turfanda Adana ilimizde sahil bölgesinde Mayıs'ın ortasından sonra kilosu yirmi ile yirmi beş lira satıldı ve çiftçimiz de ilk turfanlardan çok para kazanıyordu. Ama nedense Haziran'ın ortalarından sonra karpuz fiyatları hava ısınınca birdenbire düştü ve şu an karpuzun fiyatı en iyisi tarlada iki lirayla iki buçuk lira arasında toptan satılıyor. Bu pijamalı dediğimiz büyük karpuzlar. Ama şu anda siyah küçük karpuzlar da kilosu şu anda yedi liraya satılıyor. O karpuzun da fiyatı yüksekti. Bir ara beş altı liraya düştü. Şu an yurt dışına gittiği için o şu an kendini toparlamakta. Türkiye'de seksen bir il var. seksen bir il Büyükşehir Belediye Başkanları ve ilçe belediye başkanlarının tamamı inanın ki hangi çiftçimizin ürünü para etmiyorsa o ürünleri alıp hiç karpuz yemeyen karpuz alsa inanın ki çiftçimiz bir nebze olsun rahatlayacak. Belki onlar alsa karpuzun fiyatları bugün beş liraya altı liraya satılacak. beş altı liraya gittiğinde belki çiftçimizin masrafları çıkacaktır. Ama şu an iki iki buçuk liraya en iyisi yanmamış karpuzlar gidiyor. Karpuzların bir kısmı yandı, tarlada kaldı hiç elde edemeden çiftçimiz iki bin yirmi beş yılında maalesef turfanda dışında karpuzdan para kazanamadı.